Sıradaki konuğumuz gayrimenkul sektöründen. Emlak ve arsa alım satım işlerinde dikkat edilmesi gerekenleri ve gayrimenkul sektörünün geleceğini Abdullah Bey anlatıyor.
Sevgili izleyenler, otuz beş yıldır arsa yatırımı yapmak isteyenlerin kapısını çaldığı bir isim Abdullah Demirkıran bizlerle birlikte. Demirkıran Arsa Ofisi'nde neler yapılıyor, hangi hizmetler sunuluyor, hangi faaliyetler var hepsini detaylıca dinleyeceğiz ama öncesinde Abdullah Bey'i daha yakından tanıyacağız. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş geldiniz. Demirkıran Arsa Ofisi otuz beş yıldan beri bu sektörde. Demirkıran Arsa Ofisi Küçükçekmece Kayabaşı Köyü'nde ilk başladığı dönemler bin dokuz yüz seksen sekiz ve seksen dokuz yıllarında bu sektöre girdi. Demirkıran Arsa Ofisi neler yaptı otuz beş yıl içerisinde? Küçükçekmece Kayabaşı Köyü dediğimiz bölge şu anda Türkiye'nin bir numaralı metropolü oldu. O zaman tarlaydı, şimdi ise artık villalar olsun, binlerce binalar olsun. İşte evet, büyük bir yaşamı.
Büyük bir yaşam alanı var.
İşte oranın temelini Demirkıran Arsa Ofisi gerçekleştirdi. Biz piyasaya hakimiz. Neden? Demirkıran Arsa Ofisi neden bu kadar yol kat etti bu süreç içerisinde? Çünkü binlerce insanı arsa sahibi yaptık. İnsanlar bize güvendi ve biz de o güveni verdik halkımıza. Bugün Demirkıran Arsa Ofisi e, ana merkezi Silivri Akören'de ve e, Trakya'da on dört tane şubesiyle hizmet vermektedir.
Şimdi Abdullah Bey, otuz beş yıllık bir deneyim var. Aslında soracak çok soru var. Bilgilerinize gerçekten e, vatandaş olarak bizler de merakla bekliyoruz ama nasıl sektöre giriş yaptınız? Öncelikli olarak bunu merak ediyorum ben.
Ben on dört yaşında memleketten geldim, Diyarbakır'dan geldim. Ben fakir bir ailenin çocuğuyum. Öyle ailem zengin bir aile değil.
Hı hı.
Baba e, dokuz kardeş, kardeşiz biz. Babanın maaşıyla geçiniyorduk. E tabii ki memlekette bir şey olmadığı için on dört yaşında kaçtım geldim İstanbul'a. Beyazıt Süpürgeci Hanı'nda e, bekar odasında kalıyorduk. Orada Kumkapı ve Tahtakale'de e, lokantada çalıştım. Bulaşıkçılık yapıyordum o dönemler. Bir ay çalıştım, kendime e, ayakkabı aldım. Bir ay çalıştım, ceket aldım. Bir ay çalıştım, bir pantolon aldım. Ancak dört beş ay içerisinde kazandığım parayla ancak üstümü başımı düzelttim yani.
E, zaten geliri yok. Aldım bulaşık, bulaşıkçılık yaptım, lokantada aldığım maaş ne olacak? Doğru dürüst yemek vermiyorlardı. E, normal karavana yemeklerden bize, bizlere veriyorlardı. Et istiyordum, taş kebabı istiyordum. Patron vermiyor diyorduk. Hayır, şef garson orada diyordu. Hayır diyordu. Haftada bir gün etli yemek yiyeceksin. Aksaray'dan gidiyor, böyle tavuklar dönüyordu. Bakıyorduk ama yiyemiyorduk. Adanaları böyle e, görüyorduk ama yiyemiyorduk.
Bir de o süreçte çocuk olduğunuz gerçeği de var.
Tabii ki on dört yaşında çocuğum. Para da yok. Ama bakıyorum vitrinlere, hani Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, aynı onun gibi, ancak bakıyordum vitrinlere. Ama yine bir gün gittim lokantada oturuyordum. Bir pilav istedim. elli kuruş param var. Bir pilav yirmi beş kuruş. Pilav geldi. Ekmekle, pilavla karnımı doyurmaya çalışıyorum. Doymadım. Bir pilav daha istedim. E, doymadığım için ikinci pilavı istedim. Bir de yanında ekmek de yiyorum. O arada baktım şef garson bana bir tas kebabı getirdi. Şöyle baktım, benim değil dedim. Dedi hayır dedi, sen bunu ye. Şu beyefendi teşekkür etti. Adamcağız oradan bir iş adamı beni izliyormuş. Ben pilavla, ekmekle karnımı doyuracağım. Bana tas kebabı oradan göndermiş olmuş. Şimdi yaşıyorsa Allah ona uzun ömürler versin. Ee, ölmüşse de Allah rahmet etsin. Biz ondan çok şeyler öğrendik o iş adamımızdan.
Bir hareketten bile.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi aynı şeyleri ben de düşünüyorum. Böyle bir yere gittiğimde karşımdaki insanı görüyorum. Ben de ona aynı yardımlarda bulunmakta istiyorum. Yani anlayacağınız biz yoksulluktan buralara gelmeyiz. Yani biz buralara böyle baba parasıyla ve zengin olarak gelmedik. Demirkıran Arsa Ofisi dediğim gibi otuz beş yıldan beri bu sektörde ve on dört tane şubesiyle hükmediyoruz tüm Trakya'ya. En ucuz, iddialıyım bu konuda da iddialıyım. En ucuz arsalar Demirkıran Arsa Ofisi'nde. Demirkıran Arsa Ofisi'nde yok, yok. Bugün alt tabağdaki insanlar gelsin, hani ben diyorum ya, ben burada bulaşıkçılık yaptım. Bugün tekstil fabrikasında, lokantada veya herhangi bir işte çalışan kim olursa olsun buradan boş çıkmayacak.
O da hizmet alabilecek.
Tabii ki onda illaki bütçesine göre ona göre bir arsa mevcuttur.
Hı hı.
Çünkü neden? Ben de yoksulluktan buralara geldim. Fakir bir ailenin çocuğu olarak buralara geldim. Onun için bizi izleyen ekran başındaki seyircilerimize buradan kucak dolu selamlar olsun. Sizler yeter ki Demirkıran kapısını çalın. Mutlaka bütçenize göre arsalarımız vardır.
Bu lafın aslında altının boş olmadığını şöyle açıklayabiliriz. Taksit imkanı var. İsterseniz o konudan bahsedin. Hem nerelerde varız, nerelerde arsalarımız var, hem de taksit imkanını da detaylandırın.
Silivri'den başlıyoruz. Silivri'deki arsalarımız tabii ki bir zamanlar çok uygundu. Enflasyondan dolayı sonra Silivri biraz yükseklere, fiyatlar yükseklerde. Beyazköy, Tekirdağ Beyazköy projemiz var.
E, Lüleburgaz Evren sekiz projemiz var. Malkara var. Kırklareli var. Bugün en ucuz arazilerimiz Kırklareli.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Gerçekten doğru yönlendirmeler yaptığınızı düşünüyorum. Özellikle son dönemlerde öne çıkan bir e, yatırım faktörü arsa diyebiliriz.
Evet.
Çok sağ olun aktardığınız bilgilerden dolayı. Veda etmeden önce eklemek istedikleriniz var mı? Söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Ben ekran başındaki izleyicilerimize toprağa yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü toprağa yatırım yaptıkları zaman gelecekte çoluğunun çocuğunun hayatını kurtarmış olacaklar.
Hı hı.
Onlar için çok büyük bir yatırım olacaklar. Hiç toprağa yaptığı, yaptıkları yatırımdan çekinmesinler, korkmasınlar, yatırım toprağa yapsınlar. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Bu konuda bilgi almak isteyenler de Abdullah Demirkıran'ın kapısını çalabilir. Tekrar teşekkür ederiz.
Aynen.
Değerli izleyenler, alanında uzman, başarılı bir ismi sizlerle buluşturduk. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.